Evet, Selimiye Spor severler. Valide Tayfun Selimiye hazırlık maçı için kameralarımızın karşısındayız. Maç şu anda başladı. Değişik bir on bir ile bugün sahadayız diyebiliriz. Geride Ayberk, Göktuğ, solda Ömer, sağda Ögeday. Aynı şekilde önünde Kadir var. Orta sahada Yiğit, Emirhan e, yerini alıyor. Sol tarafta Anıl'ı görüyoruz. Sağ tarafta Poyraz var ve en önde bugün Demir'le başladı Selimiye Spor hazırlık maçına. Ee, hazırlık maçında bu tür denemeler zaman zaman oluyor. Çok normal bunlar ve bir Valide Tayfun serbest atışı izleyeceğiz. Şu anda atış kullanıldı. Kaleye doğru geliyor ve kalecinin elinden kaçırdı mı geçti diyebiliriz. Bir korner var. Evet, temas var. Korner oldu bu. Kaleyi bulsa belki de gol olabilirdi. Tehlikeli bir pozisyondu. Şimdi korner kullanacak Valide Tayfun. Atış kullanıldı. Etkili bir orta. Herkese sıyırdı. Değdi. Yine bir korner. Out kararı geldi ama evet, out kararı geldi ama evet, futbolcular da itiraz etmeyince out kararı geldi. Ee, biz Selimiye ile oyuncuya teması gördük ama hakem görmedi bunu arkası dönük olduğu için. Şimdi oyun tekrar başladı. Sağda Ögeday aldı. Göktuğ'a, Göktuğ'a gelen baskıda top kapıldı ama tehlikeli oldu bu pozisyon derken Ayberk'e, Ayberk'ten Yiğit'e kadar geldi. Yiğit'ten Ömer'e gelen bir top var. Anıl orada çizgide önüne atılmasını bekliyor. Demir var, Anıl var. Baskı geldi orada. Top ortada kaldı. Şimdi Valide Tayfun oyuncular hızlı çıkıyorlar. Baskı gelmedi. Kadir müdahaleyi yaptı. Yiğit, Ömer. Defansını uzaklaştıramadı. Top Anıl'da kaldı. Anıl, Demir'in mücadelesi var. Demir kop kaptı ama Valide Tayfun oyuncular şimdi kalecisiyle uzaklaştırdı topu. Evet, şu anda Ögeday'da. Ögeday Emirhan'a ulaştıramadı. Ögeday Göktuğ'a döndü. Çizgide topu kontrol etti Poyraz. Şimdi bir müdahale geldi Ayberk'ten. Yiğit'ten Anıl'a giden bir top oldu. Anıl. Anıl içeride Yiğit'i gördü. Döndü, Yiğit ayağından kaçırdı ama Demir aldı o topu. Şimdi bir baskı geldi Tayfun, Valide Tayfun'un oyuncularından. Kadir'den Ömer'e. Ömer. Ömer geriye kalecisine kadar döndü ama orada bir baskı var. Şimdi kaleciden Kadir. Kadir. Uzun bir top araya atıldı. Sekmedi, Emirhan'da kaldı. Emirhan iki kişinin içerisinden ayrıldı. Valide Tayfun oyuncu müdahalesi geldi. Orta sahada bir mücadele var. Emirhan geldi. Tekrar aldı ve bir karar var mı? Devam oyun kuralları içerisinde dedi. Ögeday içeriye çıkarttı. Demir topu takip ediyor ama kaleci çıktı ve aldı o topu. Baskılı başladı Valide Tayfun hazırlık maçına diyebiliriz. Şu anda karşılık vermeye çalışıyor Selimiye'li oyuncularımız. Yiğit'te kalacak mı? Yiğit kurtardı topu. Anıl'ın önünde Anıl stop etti topu. Güzel de aldı. Anıl döndü. Ama kötü bir pas oldu. Bu taça kadar gitmiş oldu. Evet. Sık sık yaşıyoruz bunu. İkinci paslarımızı, topu durdurduktan sonraki paslarımızda doğru tercihi yapamamaktan top oyunda kalmadığı için pozisyonu kaybetmiş oluyoruz. Ve şimdi orada bir mücadele var. Yine taça gitti. Bu sefer Valide Tayfun kullanacak atışı. Atış kullanıldı. Ömer. Tekrar geldi atış. Mücadele devam ediyor. Ayberk. Şimdi Emirhan kontrol etti. Göktuğ içeriye doğru attı. O bölgede Poyraz hızlı koşuyor. Alacak o topu. Şimdi durdurdu ama yüzüne gelen bir darbe var. Oyunu durdurdu. Faulden kaynaklanan atış kullanıldı orada. Döndü top. Şimdi hızlı çıkmaya çalışırken alıyoruz Göktuğ'yla. Göktuğ Yiğit'e kazandırdı. Evet, o topu Yiğit. Yiğit önünde bir alan var ama açtı topu ayağından. Kaleciye kadar gitmiş oldu bu top. Şimdi Ögeday. Bir temas var. Bu teması faul olarak değerlendiriyor. İttiği için, evet, ellerini kullandığı için Valide Tayfun kullanacak bu atışı. Hava soğuk ama yağış yok. Çok da soğuk demeyelim. Bahar aylarındaki bir hava. Evet, bir etkili bir top var. Kaleci de çıkmadı. Hata geldi ve gol geldi. Valide Tayfun'un golü geldi. Gerçekten atılan serbest vuruşta arka tarafa sarkan topu kimse müdahale etmedi. İki tane Valide Tayfun'un oyuncu boş kaldılar ve kaleci Emin'in üzerinden ağlarla buluşturdu Valide Tayfun. Hızlı başlamıştı, etkili başlamıştı diyebiliriz hazırlık maçına. Ve onun da sonucunu altıncı dakikada aldılar ama Emin'in de bu pozisyonda birazcık geç kaldığını söyleyebiliriz. Daha çabuk çıkıp bu pozisyonu telafi edebilirdi. bir sıfır öne geçti Valide Tayfun. Sağda Ögeday.
Şimdi Kadir, Kadir'den Göktuğ'ya, Göktuğ tekrardan Ögeday aldı bu topu. Ögeday kazandırdı Poyraz'a. Poyraz o topu oyun alanında tuttu ama taça kadar gitmiş oldu. Şimdi taç atışı kullanacak Selimiye. Atış kullanıldı. Emirhan kafayla Poyraz'a atacaktı. Tekrar bir taç atışı orta sahanın ortasından. Atış tekrarlanıyor. İçeriye atıldı o top. Emirhan topu taça kadar göndermiş oldu. Şimdi Valide Tayfun kullanacak taç atışını. Atış kullanıldı. Orta sahada bir mücadele vardı. Göktuğ karşıladı. İki kişinin arasındaydı. Demir alamadı o topu. Tekrar geldi. Bastı orada Ayberk, olmadı. İçeriye doğru atılan bir top. Kaleci Emin'e kadar ulaştı bu top. Şimdi Göktuğ, Valide Tayfun bu dakikaya kadar önde çok iyi basıyor. Selimiye'yi çıkartmamak için. Evet, şimdi Selimiye kullanıyor bu atışı. Geldi Kadir'le kullanıldı, bir faul kararı gelmişti. O ka- kararın sonrasındaki atış kullanıldı ve yine basit bir top kaybı oldu sol tarafta. Bu topu Ayberk karşılıyor. Yiğit'ten hızlıca Ömer'e. Ömer önündeki boş alanı değerlendirir mi? Anıl'a uzun bir top attı. Anıl şu anda koşuyor ve o topu alacak mı? Aldı. Anıl topla buluştu. Anıl şöyle bir rakibi geçti. Anıl içeriye de çıkarttı. Herkesi geçti ve kalecide kaldı bu top. Valide Tayfun çıkmaya çalışıyor. Kendi sol tarafından şimdi Emirhan geldi, aldı orada topu. Emirhan geçti de rakibini. Emirhan geçti yine, ikinci kere de geçti rakibini, ortayı yapar mı? Emirhan üçüncü kere de rakibini geçti. Ortayı da yaptı. Güzel bir orta. Boş kale ve gol geliyor Anıl'la. Selimiye bir bire getiren golü atıyor. Emirhan'ın bu payı, goldeki payını vermemiz gerek. Önce iki kere geçti diyebiliriz rakiplerini. Üçüncü kere geçtiğinde çizgiye kadar gitti ve oradan da nefis bir orta çıkardı arka direkte. Anıl'la topu buluşturdu ve golle sonuçlandı pozisyon. bir bire gelmiş oldu skorda. Evet. Bir Emirhan Anıl organizasyonu seyrettik. Bu golde ters bir top geliyor Valide Tayfun'un oyunculardan. Evet, şimdi dokuz numaralı oyuncusunda Valide Tayfun'un oyunu geriden kurmaya çalışıyorlar. Bir baskı kurdu diyebiliriz Selimiye bu dakikalarda. Şimdi Anıl o bölgede topu alacak. Aldı. Döndü.
Ayberk'ten Göktuğ'ya geldi bu top. Göktuğ. Göktuğ baktı şöyle bir Emirhan'ı gördü. Emirhan önde aldı topu. Pasını da güzel yere Gök, Gök Ögeday'a. Ögeday'dan Poyraz'a. Poyraz şimdi döndü. Poyraz geçti rakibini ama rakibinin müdahalesiyle yerde kaldı. Out kararı geldi.
Girebilirim istiyorsan.